Merhaba, bugün sizin için hazırladığımız e, bu derinlemesine incelemede Altı Peygamber serisinin Hazreti İsa bölümüne odaklanacağız. Özellikle de Terzi Baba'dan aktarılan yorumlar var ki bunlar gerçekten üzerinde durmaya değer.
Evet, merhaba. Amacımız burada Hazreti İsa'nın hayatını baştan anlatmak değil tabii ki.
Yok yok, kesinlikle değil.
Daha çok Terzi Baba metinlerinde nasıl ele alındığına bakacağız. Yani onun temsil ettiği manevi makam, İslam düşüncesindeki yeri, özellikle de Hazreti Muhammed'in hakikatiyle kurulan o ilginç bağlantılar.
İşte o bağlantılar çok dikkat çekici.
Tabii, Terzi Baba bunları açıklarken sık sık Kur'an ayetlerine ve bir de ebced hesabına başvuruyor. Bu yöntemler onun yorumlarının temelini oluşturuyor diyebiliriz.
O zaman hemen Ebced hesabı ile başlayalım isterseniz. Yani bilmeyenler olabilir. Ebced, harflere sayısal değerler verip kelimelerin, isimlerin hani gizli anlamlarını arama gibi bir şey değil mi?
Aynen öyle. Geleneksel bir yorumlama aracı. İşte Terzi Baba da İsa isminin sayısal değerini alıyor. Ayn harfi yetmiş, Sin harfi altmış, toplamda yüz otuz.
yüz otuz, evet.
Sonra diyor ki, bu sondaki sıfırı atalım, geriye on üç kalıyor.
on üç.
İşte bu on üç sayısını doğrudan Hakikati Ahmediye'ye, yani Hazreti Muhammed'in hakikatine bağlıyor. Oldukça net bir bağlantı kuruyor burada.
Vay canına, yani on üç eşittir Hazreti Muhammed'in hakikati, Terzi Baba yorumunda. Bu bayağı iddialı bir yorum aslında.
Kesinlikle. Terzi Baba'ya göre bu on üç sayısı bir nevi şey, anahtar bir kod gibi işliyor. Hazreti İsa'nın kendi manevi gerçekliği bile, yani hakikat-i İseviye dediğimiz şey, özünde dönüp dolaşıp Hazreti Muhammed'in hakikatine dayanıyor diyor.
Anladım. Peygamberlik zincirinin sürekliliği ve Kur'an ile kemale ermesi fikriyle de uyumlu o zaman bu.
Tam olarak öyle. Zaten metinlerinde üç büyük peygamber soyundan sıkça bahseder. Ali İbrahim, Ali İmran ki Hazreti Musa ve Hazreti İsa aileleri buraya dahil ve Ali Muhammed. Bu aileler manevi mirasın aktarım yolları gibi görülüyor adeta.
Sadece Hazreti İsa değil, anladığım kadarıyla Hazreti Meryem'in ismi de benzer bir yoruma tabi tutuluyor. Onun ismi Meryem, sayısal değeri iki yüz doksan.
Evet, iki yüz doksan.
Rakamlarını toplayınca iki artı dokuz eşittir on bir. Bunun da yine Hazreti Muhammed'e bir işaret olduğu belirtiliyor. Hatta daha da ilginci, Hazreti İsa'nın beşikte konuşma mucizesi var ya.
Evet, meşhur mucizesi.
Oradaki mehd kelimesi yani beşik, onun sayısal değeri kırk dokuz, rakamlarını toplayınca dört artı dokuz yine on üç.
Aynen öyle. Yani sanki her bir detay, özellikle seçilmiş kelimeler hep o merkezi noktaya, hakikati Ahmediye'ye işaret ediyor gibi yorumlanıyor Terzi Baba tarafından.
İnanılmaz bir örgü kurulmuş gerçekten. Peki bu sembolik bağlantılar bizi nereye götürüyor? Hazreti İsa'nın manevi mertebesi hakkında ne diyor Terzi Baba?
İşte bu bağlantılar Hazreti İsa'nın manevi konumunu anlamak için bir zemin hazırlıyor aslında. Terzi Baba'ya göre Hazreti İsa'nın ulaştığı manevi zirve fena fillah.
Fenafillah yani hakta fani olmak.
Tam olarak o. Kişinin kendi benliğinden, sıfatlarından sıyrılıp Hakk'ın varlığında onun sıfatlarında yok olması hali. Ama, diyor Terzi Baba, dikkat, bu yolculuğun sonu değil.
Ha tamam, bir zirve ama son durak değil.
Aynen. Hazreti Muhammed'le temsil edilen, Kur'an'la bildirilen daha ileri, daha kamil bir mertebe var. Baka billah. Yani hakta fani olduktan sonra tekrar hak ile baki kalarak onunla birlikte ve onun adına halkın arasına dönmek, onlarla hemhal olmak.
Anladım. Fenafillah bir tür içsel yok oluşsa, baka billah o yok oluştan sonra hak ile birlikte tekrar varoluşa, hizmete dönüş gibi. Çok önemli bir ayrım bu.
Kesinlikle. Bu ayrım, Terzi Baba'nın peygamberlere atfettiği manevi mertebeleri anlamada kilit rol oynuyor.
Peki ya İncil? Hani Hristiyanlık için temel kutsal kitap. Terzi Baba bu konuda ne diyor?
O konuda da yine alışılmışın dışında bir yorumu var. Diyor ki, Hazreti İsa'ya böyle bizim bildiğimiz anlamda ciltli, yazılı bir kitap inmedi.
Nasıl yani? Kitap inmedi mi?
Şöyle diyor, asıl İncil, Hazreti İsa'nın bizzat kendisidir. Onun yaşamı, sözleri, duruşu, temsil ettiği manevi gerçekliktir asıl İncil.
Vay be, İncil eşittir İsa'nın kendisi.
Evet, bugün elimizdeki mevcut İncil'lerin ise çok daha sonra havariler veya onların takipçileri tarafından yazıldığını söylüyor. Asıllarının zamanla kaybolmuş veya tahrif edilmiş olabileceğini ama.
Ama
Ama yine de içlerinde Kur'an'ın da onaylayacağı güzel öğütler, nasihatler bulunabilir diyor. Ve ilginç bir şekilde İncil kelimesinin ebced değeri var. doksan dört.
doksan dört, dur tahmin edeyim, dokuz artı dört eşittir on üç mü?
Aynen öyle. Yine on üçe, yani Hakikat-ı Ahmediye'ye bağlayan yorumlar var. Sanki her şey oraya çıkıyor gibi.
Gerçekten her şey oraya bağlanıyor bu yorum sisteminde, isimler, olaylar, kavramlar. Peki son olarak Hazreti İsa'nın akıbeti meselesi var. Malum çarmıh olayı Hristiyanlıkta çok merkezi. Terzi Baba ne diyor?
Terzi Baba bu konuda tamamen Kur'an merkezli bir duruş sergiliyor. Özellikle Nisa suresinin yüz elli yedi yüz elli dokuzuncu ayetlerine atıf yaparak şunu vurguluyor. Hazreti İsa öldürülmedi, çarmıha da gerilmedi.
Öldürülmedi ve çarmıha gerilmedi.
Evet, Onlara sadece öyle göründü. Yani bir benzeri belki gösterildi. Allah onu kendi katına yükseltti. Bu Kur'an'ın açık beyanı.
Anladım. Bu tabii Hristiyanlığın temel inançlarından, yani çarmıh ve kefaret doktrininden tamamen farklı bir nokta.
Kesinlikle öyle. Bu İslam ve Hristiyanlık arasındaki en temel ayrım noktalarından biri. Ve Terzi Baba'nın çizdiği Hazreti İsa portresini tamamlayan çok önemli bir parça. Onun ölümü bile dünyevi bir son değil, ilahi bir yükseliş olarak yorumlanıyor.
Çok net. Yani özetlersek, Terzi Baba yorumlarında Hazreti İsa, İslam irfan geleneği içinde Hakikati Muhammediye ile çok sıkı bağları olan ve fena fillah mertebesinin temsilcisi olarak görülüyor. Ebced gibi araçlar da bu manevi bağlantıları göstermek için kullanılıyor.
Tam olarak bu şekilde özetleyebiliriz. Çok katmanlı, sembolik ve irfani bir bakış açısı sunuyor Terzi Baba.
Gerçekten üzerinde epeyce düşünmek gerekiyor. Bu yorumlar bana şunu düşündürttü. Hani Terzi Baba metinlerinde peygamberlere atfedilen o güzel haller var ya, işte Adem'in saflığı, Nuh'un kurtuluşu, İbrahim'in Halilullah, Allah'ın dostu oluşu, Musa'nın Kelimullah, Allah'la konuşan oluşu, İsa'nın Ruhullah, Allah'tan bir ruh oluşu ve Hazreti Muhammed'in Habibullah, Allah'ın sevgilisi oluşu.
Evet, o manevi vasıflar.
Acaba diyorum bunlar sadece o büyük tarihi şahsiyetlere mi aitti, yoksa her birimizin, yani her insanın kendi manevi yolculuğunda potansiyel olarak tadabileceği, ulaşabileceği evrensel haller, duraklar olabilir mi? Bu soruyla sizi biraz baş başa bırakalım bu seferlik.